Sen düşün artık.
<laughs> Di, altı çocuk doğurmuşmuş.
<laughs>
Siz doğurun bakayım ne oluyorsunuz? Terbiyesizler.
Kızma gelin kızma. Halen güzel benim hanım. <laughs> Pek de cadıymış seninki.
Ben onunki değilim. Söylesene. Benimki değil desene.
Tamam hayatım, sinirlenme.
Dur dur şu kamyonu.
Dur be dur.
Ne? Delirdin mi sen gelin kızım?
Dur dur dedim.
Yapma kızım.
Ha, ha. Bizim otobüs. Bizim otobüs.
Ah nenem. Neneme de doğruydu.
Ha, otobüsü kullansa şaşmam ha.
Demek yolculukta kaçırdım kızı. Seni şimdi daha çok sevdim delikanlı.
Geri dön dedim.
Ne gelin kızım, ne güzel ters yöne gidiyorlar.
Başlatma gelin kızımdan ha. Geri dön dedim sana.
Başka kız bulamadım mı kaçıracak?
Ah sorma kaptan sorma. Ben bunun ablasını kaçırmak için eve girdim. Eve girdim. Bu benim bacaklarıma bir sarıldı. İlla beni kaçırdı.
De.
Ne vuruyorsun be? Yalan mı?